Çok dikkat etmek lazım.
Gökhan Bey, Kıbrıs konusunda bir ekleme yapmak isterim.
Tabii. Bu
Tamam, bir ekleyin zaten son sözü de sevgili Selahattin Para vereceğim.
Evet.
Toparlıyoruz. Son sözü de buyurun Kıbrıs konusunda sizden alayım.
Şimdi Kıbrıs konusunda evet, elbette uzun süredir Orta Asya ülkelerine, Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin üzerinde bir baskı vardı Güney Kıbrıs'ın tanınması konusunda. Hatta Global Gateway adında Avrupa Birliği'nin o tarafa yönelik yoğun bir açılım süreci de vardı.
evet.
Açıkçası bizim Kıbrıs politikamızda biz Kıbrıs'ta nasıl bir çözüm öneriyoruz? Biz Kıbrıs'ta iki devletli çözüm öneriyoruz. Tıpkı İsrail-Filistin meselesinde önerdiğimiz gibi.
Aynen.
Ve biz esasen adanın tamamı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ait olsun demiyoruz. Biz diyoruz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ayrı ayrı tanınmasıyla ilgili ve ayrı ayrı iki devlet olarak.
Bir şey soracağım. Bu Güney Kıbrıs'ı tanıyan ve büyükelçilik açacak Türk devletlerinin Kuzey Kıbrıs'ı tanıdığı,
Evet.
Lefkoşa'da da açsınlar canım ya. <laughs> <laughs> Madem öyle bir
yani hayır, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyorlar
Ben
tez varsa.
bildiğim kadarıyla zaten.
Yok, tanımıyorlar.
tam da
Hayır, hayır, hayır. Tanımıyorlar.
Tanımıyorlar.
Gökhan
Tanımıyorlar mı?
Tanımıyorlar.
Bey, tam da onu ifade etmek istiyorum açıkçası.
Bir tek ticaret odasını tanırlarsa bir tek ticaret odasını tanıyorlar.
Tam da onu ifade etmek istiyorum.
Okey.
Önümüzdeki süreçte bakın bugün bir son dakika düştü. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti 17. toplantısını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapacak. Bu üyelerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde toplanıp da bir toplantı icra etmesi esasen defakto olarak tanıma anlamına da gelir. Ben önümüzdeki süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de tanınacağını Türk Devletleri Teşkilatı üyeleri ve daha geniş bir kitle tarafından, daha geniş ülkeler tarafından ve aslında bizim sonuçta murad ettiğimiz iki devletli yapının tanınmasına da ulaşabiliriz biraz dolaylı yoldan. Ben bu konuda ümit varım. Bunu paylaşmak isterim.
Onun için acele etmeyelim.